Arkadaşlar Dikkat Hoca V A A kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle işlem analizinin ikinci videosunu çekeceğiz. Zilin, kanalın zil sesini açarsanız videolar yüklendiğinde haberiniz olacaktır deyip başlayalım. Bir önceki videoda toplama işlemini konuşmuştuk. Şimdi de çıkarma işlemini konuşacağız. Tabii ki de yine nasıl harfli toplama çıkarma yapacağız. Şimdi çıkartma işlemi normal hayatımızda da çok zor olan, yani çok zor derken işlem hatasına kolay yapılabilen bir işlem. O zaman ben diyorum ki çıkartmayla hiç uğraşmayalım. Hepsini toplamaya çevirelim. Yani şunu demek istiyorum. yediden bir şey çıkmaz. Komşudan aldık. Bunu bir azaltacağız. Unutabiliriz. Bu işlemler zor. Bize ilkokulda öğretildi. Çıkartmanın sağlaması toplama. Biz bunu toplamaya çevirelim. Nasıl yani? Şu ikisinin toplamı üç N on sekiz toplamı kimi verecektir? M yedi sayısını verecektir. Şimdi buradan düşünmek çok daha kolay. Hemen düşünelim. Geçen gün konuşmuştuk bir önceki videoda. Mutlaka izleyin. sekiz ile bir şeyi toplayacağım. yedi olacak. sekiz ile neyi toplarsam yedi olacak? Anladığım kadarıyla yedi değil de o eldeli toplamı olacak. dokuzu. dokuz, sekiz daha on yedi. Elde var bir. üç, bir daha dört. Bir de elimizde vardı. M'de ne gelecektir? beş. M beş. N dokuz. Toplamlarını sormuş bize. Toplamımız ne gelecektir? on dört diyeceğim. Geçelim. B sıfır sıfır sayısından A sıfır A'yı çıkartacağım. Bak gene aynı şeyi konuşuyorum. Şimdi ne diyeceğim? İşte sıfırdan A çıkmaz. Komşudan onluk alacağız. O tarafı biraz azaltacağız. Zor bu işlem. Hemen toplamaya çevirirsem çok daha kolay. C B B sayısıyla A sıfır A sayısını topladık. Sonucumuz ne gelecektir? <clears throat> B sıfır sıfır. Hemen sağdan başladım. B ve A'nın toplamı değil mi? Sağdan başlanır demiştik. B ve A'nın toplamı sıfır olamayacağına göre ne olacaktır? on. onun sıfırını yazdım. Elde var bir. Sola geçtim. B ve sıfırın toplamı sıfır değil. Elde var bir. Yani orası dokuzmuş ki ben elden bir getirmişim. O zaman B ile sıfırın toplamı dokuzsa B buradan ne gelecektir? dokuz. E B dokuzsa A da bir. E bir daha artık C'ye şu tarafa gitmeye gerek yok. Şurası belli zaten. dokuz yüzden yüz biri mi çıkart diyor. dokuz, dokuz. Sakın sekiz demeyesin. En çok yapılan işlem hatası ve sekizde seçeneklere koyarız. Ne gelecektir C'miz? yedi gelecektir diyeceğiz. Bize de zaten C rakamını sormuştu. Bir sonraki videodayız. Sorudayız. A, B ve C'de birbirinden farklı rakamlar olmak üzere şu sayıdan şu sayı çıkarılmış. Sonuç bin dokuz yüz doksan iki. Hemen gene toplamaya çevirelim. bin dokuz yüz doksan iki ile C üç D altı sayısı toplanmış.
Sonucumuzda ne gelmiş? yedi A beş B. Hemen toplayalım. altı ve ikinin toplamı ne geldi? sekiz. dokuz ile bir rakamı toplayacağım. beş olamayacağına göre on beş olacak. dokuz ile neyi toplarım o zaman? Buranın değeri neymiş? altı. dokuz, altı daha on beş. on beşi yazdık. Yine var elde bir. dokuz, üç daha on iki. Bir de benim elimde vardı. Ne geldi burası? on üç. Hala elde bir var. bir ile bir rakamın toplamı yedi değil. bir benim elimde var. altı olacak. bir ile neyi toplarsam altı olacaktır? beş rakamını. Hemen gidip yerine yazalım. A'yı kaç bulduk? üç. B'yi kaç bulduk? sekiz. C'yi kaç bulduk? beş. D'yi de kaç bulmuştuk? altı. Bize bunların toplamlarını mı sormuş? altı, beş, on bir, on dokuz, üç daha. Sonucumuz ne gelecektir? yirmi iki. Dediğim gibi çıkartma işlemi zor, toplama işlemi son derece kolay. Devam edelim. bir C bir sekiz sayısından A B C sayısı çıkarılmış ve sonuç yine A B C. E hemen gene toplamaya çevirdim bunu. A B C sayısı ile A B C sayısının toplamı bir C bir sekizmiş. Sağdan başladım toplamama hemen. C ve C'nin toplamı sekiz. O zaman C'miz ne gelecektir? dört. Hemen sola kaydım. B ile B'nin toplamı bir. Ha, B ile B'nin toplamı bir olamaz. on bir ol desem o da olamaz. Yani bir olması için sıfır buçuk olması lazım. on bir olması için beş buçuk olması lazım. Demek ki bir önceki sağdaki işlemde ben basit toplama düşünmüştüm. Aklıma zaten iki durum geliyor demiştim. Bir önceki videoda konuşmuştuk. Demek ki bu basit toplama değilmiş. Yanlış başlamışız. Bu toplama eldeli toplamaymış. E nereden bileceğim? E işte başlayacağım, göreceğim ve geri döneceğim. O zaman tekrar başlayalım. C ve C'nin toplamı sekiz değil on sekizmiş. O zaman C'miz ne olacaktır? dokuz. dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekizin sekizini yazdık. Elde var bir. B ile B'nin toplamı ya sıfır olacak ya da on olacak. Şimdi sıfır olabilir mi? Olur. Neden? Ortada çünkü bu B'ler sıfır olabilir. Ya da on sa yani buradan ya sıfır gelecek ya da beş gelecek. Şimdi sıfır sıfır desem elde bir vardı, biri koydum. Şu sola geçtim. A ile A'nın toplamı, C'yi kaç bulmuştuk? dokuz mu? A ile A'nın toplamı on dokuz olamaz. Neden? İki tane çift. E o zaman demek ki ben bir sağdan gene elde mi getirmek durumundayım? Elde getireceksem sıfır olma durumu bitti. Demek ki B ile B'nin toplamı olmuş. Bak bir daha konuşalım. dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekizin sekizini yazdım. Elde var bir. B ile B'nin toplamı on. Elde var bir.
on birin birini yazdım. Hala elde var bir. A ile A'nın toplamı da on dokuz değil, bir elden getirdim. on sekiz. O zaman A rakamımız ne gelecektir? dokuz gelecektir diyeceğiz. İyi soru. Hem eldeleri hem de basit toplamayı iki kere denediğim, işlemi düşünerek yaptığım güzel bir soru olmuş bu soru. Devam edelim. yirmi beş bin sayısından yine A, B, C birbirinden farklı rakamlar. Bir A, B, B sayısı çıkartılmış, şu sonuç bulunmuş. Gene ne yapacağım ben? Toplamaya çevireceğim bunu. Çıkartma zor çünkü düşünmesi. bir A, B, B'yi toplayacağım. Sonucumuz ne gelecekmiş? yirmi beş bin. Sağdan başladım. C ile B'nin toplamı sıfır olamayacağına göre on. onun sıfırını yazdım. Elde var bir. Bir sola kaydım. altı ve B'nin toplamı sıfır değil. Ben elden bir getirdim. O zaman altı ve B'nin toplamı dokuz. Bir de ben elden getirdim ki on oldu. O zaman B'mizi bulduk üç. B üç ise bu arada C de yedi. Bir sonra gidiyorum. altı, üç daha dokuz. sıfır yani elde getirdim on. Elde var bir. Bir sola gittim. A ve C'nin toplamı da yine dokuz. Neden? Ben bir elde daha getirdim. A ve C dokuz ise C'yi kaç bulmuştuk? yedi. Buradan da ne gelecektir? A'mız iki gelecektir diyeceğim. E bize toplamlarını sormuştu burada. iki, üç, yedi. Sonucumuz ne gelecektir? on iki. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu hatayı sakın yapmayın. Hocam ben zaten buradan A'nın iki olduğunu hemen gördüm. Ama yanlış görmüş olabilirsin. Biz toplamaya soldan sakın başlamayız. Neden? Burada A bir olabilirdi. Ben buradan elde de getirmiş olabilirdim. O yüzden buradan A'ya iki deyip B'ye dört dersen zaten bak yanlışa gidiyor. A evet iki ama B'miz üç. Sakın soldan başlayarak devam etmeyeceğiz. Toplama işlemine de, çıkarma işlemine de, çarpma işlemine de her zaman sağdan başlayacağız. Aman ha buralara dikkat diyelim. Son bir soru daha çözelim. Biraz test tekniği konuşalım istiyorum. A B C sayısından B C A sayısı çıkartılmış. iki, iki B çıkmış. Hemen toplamaya çevirdim gene. iki, iki B topladım. A, B, C. Şimdi sağdan başladım. A ile B'nin toplamı C. Ama şimdi eldeli mi, basit mi bilmiyorum. Sola gittim. iki ile C'nin toplamı da B mi acaba? Elde getirdim mi? E bu tarafa gitsem olmaz. Yani demek ki bunu böyle toplamayla yapamayacağım herhalde. O zaman hepiniz biliyorsunuzdur. Daha basamak analizi anlatmadık ama basamak analiziyle, çözümlemeyle yapsak. Şimdi burası ne geldi? yüz A.
Değil mi? Yüzler basamağı. on B artı C'den. Neyi çıkartacakmışım? yüz B eksi on C eksi A'yı çıkarttığımda şu sonuç mu gelecekmiş? yüz A'dan A'yı çıkarttım. doksan dokuz A. on B'den yüz B'yi çıkarttım. doksan dokuz B. bir C'den on C'yi çıkarttım. dokuz C. Sonucumuz bu muymuş? E şimdi sayıları tek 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 değer vermek çok zor olacak. Sayı da hani bunları bu tarafa atayım, bir vereyim, iki vereyim. Tek denklemim var ve üç tane bilinmeyenim var. Bu birazcık bizi zorlar. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Basamak analizinde de konuşacağım gene. Ama buralarda da bazen böyle sorular karşınıza geliyor. Ben şurada dokuz parantezine alsaydım. Şöyle mi gelecekti? Hmm. E demek ki o zaman bu bizim sayımız kesinlikle dokuza bölünebilen bir sayı mı olacak? dokuzla bölünebilme kuralını biliyor muyum? Evet. Rakamları toplamı dokuzun katı olacak. Bakalım iki, iki, B dokuzun katı mı olacakmış? iki, iki daha dört. Ne ile toplarsam dokuzun katı olur? beş ile. Bana da B'yim sormuştu. Aynen. Demek ki cevabımız ne olacakmış? beş olacakmış diyeceğim. Demek ki bazen test tekniği de kullanmak avantaj olabilir diyeceğim. Bunları yine basamak analizinde de konuşacağım. Burada da yeri gelmişken bir değineyim istedim. Bu tarz sorulara çok fazla zaman kaybettiğinizi biliyorum çünkü. Bunları da öğretelim istedim. Bugünlük videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarınızı okumak istiyorum. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.